Herkese merhaba arkadaşlar. Galaxy Kinder'e hoş geldiniz. De önceden bayram videosu çekmiştik en iyi arkadaşlarımla, biliyorsunuz ve size ve bu LOL bebeğimizi de hatırlıyorsunuzdur illaki. Ve yaptığımız diğer mini çalışmalarını da biliyorsunuzdur. Şimdi ben geçen gün gene nereye gittim tabii? Müller'e. Müller'de de doğum günü kutumdan değil, bu sefer almadım. Bu sefer doğum günü kutumdan değil, kendim aldım ve aldığım şey gene aynı LOL'den aldım. Ama arkadaşlar bu LOL bebeğin iki tane farklı karakteri varmış. Şimdi asıl çıkması gereken, bildiğiniz gibi asıl çıkması gereken karakter buydu. Ama biz onun yerine şuradaki tatlış bebeğimiz çıkmıştı. Gördüğünüz gibi. Ama bu sefer eminim ki bu çıkacak. Çünkü burada gösteriyor ki bize, kartta gösteriyor ki bize şurada bu karakter çıkacak diyor ve burada eşyaları var. Bakalım bu sefer nasıl çıkacak? Açıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunun açılımını acayip seviyorum. Çünkü bunu buradan şey makas lazım bana. Allah. Arkadaşlar bir saniye durdurmam lazım. Makasımı aldım, geldim, buradayım. Ve şimdi bunu keseceğim arkadaşlar. Bu birazcık zor çünkü bu ince ya. Bir de elle de bunun başka bir şey. Arkadaşlar alttan denenmesi gerekiyormuş bunun. Şimdi sesi dinleyin. Duydunuz mu? Ne kadar da güzel bir ses var arkadaşlar, duydunuz mu? Arkadaşlar bir de böyle oyuncaklara sahip olmak istiyorsanız lütfen müller nokta com yazın. Ee, burası yurt dışı sitesi ama bulabilirsiniz bunu. Orası aynı zamanda Almanya'da bulunan bir mağaza. Almanya'da yaşayanlar bilir benim gibi. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapmam lazım. Ben şu an kırk dört abone oldum ve çok mutluyum. Bunun için de sizin için böyle özel videolar çekiyorum. En son gönderdiğim shorts'ta binden yüzden fazla beğeni aldı ve çok şaşırdım ben. Ve çok duygulandım aynı zamanda. Ve em, şimdi düşünüyorum ve şimdi canlı yayın, canlı yayın yapmamı siz benden çok istediniz. Özellikle çoğu abonem yani diyorlar ki hani abla canlı yayın yapsana yani ne olacak? Hayır neden yapamıyorsun diyorlar. Ben hep onlara diyorum ki Ben elli abone olmadan canlı yayını yapamam. YouTube'un kuralı bu, benim yani değil. Benimle ilgili bu değil diyorum onlara da. O yani son yani elli aboneye ulaşmama çok beş tane abonem kaldı. Sonra canlı yayın yapabileceğim ve sizlerle beraber mesela ve sizler, sizlerin yorumlarıyla beraber benim çalışmalarım daha da yükselecek diye düşünüyorum. Neyse şimdi bunu ben çalışmalarım daha da artacak diye düşünüyorum. İşte her neyse arkadaşlar, ben ulaşmama yani. Ama arkadaşlar lütfen abone olun yoksa ilerletemem. Canlı yayında gelmez. Çünkü abone olmadığınız için yani. Abone olmalısınız bunun olması için. Neyse işte çıkardım güzelim şeyimi. Elveda. Attım bunu bir köşeye. Şimdi nasıl açılıyorsun be? Açtım. Bir saniye. Nasıl açılıyorsun be? Ve açtım. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı şey var paketimizde. Arkadaşlar şu paketin şirinliğine bakın ya. Hello Kitty'li. Böyle bir sticker'ımız. Oh, arkadaşlar sticker çıktı. Şuna bakın ne kadar da şeker. Ve gördüğünüz gibi buradan çıkacak şey en iyi arkadaşlarmış. Bunlar ikisi arkadaşmış. Öyle bir şey. Burada bir de kullanım kılavuzu var ama ben bunu okumayacağım. Çünkü Almanca yazıyor. Arkadaşlar ben Almanca bilmiyordum ama okumak istemiyorum şu an maalesef. Yoksa ne konuşabilirim. Böyle bir şeyimiz var. Yeni bir paket. Yeni paket, yeni bir paket. Hepsini düzeltiyorum ki videoda daha net görünsün diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Sonra bebeğimizi podyum yaptıracağım. Tam burada. Bunun üstüne ayak, ayaklarını geçeceğim ve podyum yürüyüş yapacak bebeğim. Bebeğim. Ve durduruyorum paketleri açmak için. İlk paketimizi açıyoruz. Aa, arkadaşlar pakete çıkmış. Çıkartıyorum. bir, iki, gözlerinizi kapatın. bir, iki, üç.
Gösteremiyorum şu an bebeği size. Hazır mısınız? Tahminleri yazın. Hangi bebek çıkacak? Son üç, bir, son üç, iki, bir. Dun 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 dun. Başını çeviriyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Yanlışmış. Arkadaşlar ben size götünü gösteriyorum. Çok pardon. İşte kuyruklara bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar da güzel yapmışlar bebeğimizi. Şu küpelere bakın. Hello Kitty'nin kurdelesi. Ayaklarda çorap. Çorap çok güzel bebeğimiz. Olağanüstü bir bebeğimiz oldu. Bebeğimizi bir kenara atıyorum. Sırada paket seçiyorum. Bunu istemeyeceğim. Açıyoruz. bir, iki ve kıyafet çıktı. Görmeye hazır mısınız? bir, iki, üç. Lafımı geri aldım. Bir saniye arkadaşlar. Kıyafete bakın arkadaşlar. Ne kadar da şimdi üstü Blackpink. Eteğimiz. Böyle. Arkadaşlar Blackpink'i seviyorsanız e, lütfen abone olun bana. Bana ve onlara. Çünkü ben onları çok seviyorum. Evet, neyse her neyse devam ediyorum. Bebeğimizi giydireceğim. Ben sonra, sonra giydireceğim neyse. Açıyorum. Tacımız çıktı. Çok tatlı, çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Söyleyebilsem bir. Sıradaki paketimiz.
Bu arada arkadaşlar Blackpink Türkiye'ye geliyormuş. Kendi gözümle iki bin yirmi beş turnesinden gördüm. Dünya turnesinden. Onu da bir gün paylaşacağım sizlerle beraber gerçekten. Ee, ve hiç şey kalmamış. Bilet kalmamış. Gerçi var bilet. Sıra çantamızı gösteriyorum. Rose'u sevenler abone olsun. Lisa'yı sevenler beğeni atsın. Jisoo ve Jennie'yi sevenler de yorum atsın arkadaşlar. Şöyle ben şunu seviyorum, ben bunu seviyorum diye atsın. Sıradaki paketimiz. Ayakkabılar sandalet çıktı. Oh. Her yerde. Şu, şu bedeni atacağım. Paketler bitti. Evet, bitti hepsi. Bebeğe gidiyoruz. Yeah, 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 yeah. Ayakkabılar nerede? Arkadaşlar ayak ha buldum. Sandaletler. Blackpink. Do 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 do. Şunu şurada yan tarafta da çok güzel şeylerimiz var arkadaşlar. Hello Kitty yazıyor, siz göremiyorsunuz ama. Pink Venom. Arkadaşlar çok zor bunu ete giydirmek bebeğimize. Ay. Arkadaşlar bu arada tanıdıklarınızı söyleyin, beni bilsinler. Çünkü cidden abonesi, abonemiz çok önemli. Onu baştan söylemek istiyorum. Lafımı geri aldım. Neyse, ayakkabıları giyiyoruz. Wow, wow, wow. Ah, ah, ah. Lisa'da.
Taktık. Kıyafeti arıyorum. Pink venom this that pink venom taste that pink. Get him, get him, get him. Shake to the toe like whoa, whoa, whoa. Shake to the toe like ah, ah, ah. I wanna person, hmm. Arkadaşlar Blackpink'in Netflix'te bu arada filmi var. Blackpink yazın çıkar. I'm being like. Arkadaşlar tişörtü giydirmek çok zor. Sonu Rose yaptı herhalde değil mi? Ben duyamadım, neyse. Arkadaşlar bunu giydirmek bebeğe çok zor. Lol bebek değil mi? Takı bilen var mı? Giydirme bilen varsa yardım etsin.
Kombimotor, was steckt hinter dem Namen und was bringt euch das Gerät? Das klären wir in diesem Stihl-Check zum Stihl-Akku Kombimotor K M hundertfünfunddreißig R auf dem Stihl Akku A P S.
Arkadaşlar bu arada em, yeni çok tatlı bir abonemizle görüşmemiz var ileride.
Hallo, ich bin Jens, Produkttrainer bei Stihl und wir schauen uns zusammen an, ob das Gerät etwas für euch eine Herausforderung ist.
Aynı kişiyle. Siz tanır mısınız bilmem ama bence tanırsınız.
Lasst uns starten. Der größte Vorteil ganz am Anfang von allem, ohne viel Geschnacke.
İlerleyen günde o çok beklenen misafirimizle görüşeceğiz. Bakalım adı kim?
Wenn ihr als Profis in der Garten- und Landschaftspflege oder als Kommune viele unterschiedliche Aufgaben bei Hauptwetterlagen zu erledigen habt und dabei möglichst flexibel arbeiten wollt, dann bietet sich der leistungsstarke und robuste Stihl K M H hundertfünfunddreißig R.
Bakalım kim o? Ben söyleyeyim. Birisiyle röportaj yapmayı düşünüyorum. En iyi arkadaşımla röportaj yapacağım. Nasıl tanıştık ve arkadaşlar hikayemizi anlatacağız.
Der akkubetriebene Kombimotor ist mit allen Stihl Kombi-Werkzeugen einsetzbar, sodass ihr je nach Bedarf nur das richtige Werkzeug am Kupplungsstück anschließen müsst.
Öyle bir şey. Tabii o zaman elli abone olursak canlı yayında da bunu izleyebiliriz. Öyle bence daha güzel olur. Bana göre yani.
Mit dem Gerät seid ihr vor allem sehr platzsparend unterwegs.
Size göresini bilmem.
Habt ihr schon Anbauteile mit einem benzinbetriebenen Kombimotor in der Verwendung?
Ah, arkadaşlar oluyor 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 evet.
Dann könnt ihr diese problemlos auch an den Akku-Kombimotor anbringen.
Ve de bit.
Von Zweischneider und Heckenschere über den Hochantaster bis hin zum Blasgerät und vieles mehr.
Bleibt dran, wir zeigen es euch. Was steckt in der kompakten und universellen Motoreinheit?
Bitti mi?
Ein leistungsstarker, bürstenloser E C-Motor, der sich für eine einfache Bedienbarkeit
Bitti mi? Oldu mu? Arkadaşlar hazır mısınız? Pardon. Reklama girmiş. Like şeyini mi? Jennie'yi sevmiyorum ben arkadaşlar. Kusura bakmayın Jennie'yi sevmeyenler ama ben sevmiyorum. Düzgün bir şeyler arıyorum.
Come on, it's gonna be fucking hard.
Rose in the Ground. Arkadaşlar ben Rose'un bu şarkısını çok seviyorum.
My life's been magic, seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress.
Aa, bir şey unuttum.
Funny when you want it, suddenly you have it. You fantastic every day, every night.
Bebeğimiz.
I've been thinking back on you and I.
Pardon.
Every day, every night. I work my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground. On the ground. Everything I need is on the ground.
Down. Ve de arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki sefere bunu açmayı düşünüyorum. Ve bir dahaki sefere görüşürüz.
I need is on the ground.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuz bu kadar. Size bunu da izletmek istedim. Eğer Blackpink hakkında gerçek bilgileri de öğrenmek istiyorsanız bunu anlayışla karşılarım. İsterseniz şimdi o videoyu açabilirim. Blackpink'in filmini açmak istiyorum arkadaşlar size. Ve şimdi açıyorum. Evet arkadaşlar, filmi buldum dedim. Bu filmimiz bu.
However you feel comfortable, like
I'm ready for love, I'm ready for love.
I'm ready for love.
I'm ready for love.
There you go.
Our next guests are the best charting Korean girl group of all time, K-pop sensations.
K-pop has become a worldwide cultural phenomenon.
We grew into something that we didn't even know was possible.
I think what makes K-pop K-pop is the time that we spend as a trainee.
I was fourteen, such a kid.
We all lived together, sort of like a boarding school, like a trainee version.
I had never even imagined myself living apart from my family. <gasps> I'm gonna cry.
Everything was 경쟁 that's that time.
내가 여기서 그냥 이 조금의 힘듦 때문에 그만두는 게 맞나 하면서.
But when it was the four of us,
the whole thing worked.
<laughs>
뭔가 합이 잘 맞았어요.
All I wanted was people to see the potential in us.
다음 게 나올 때는 저희도 부담이 있는 거죠, 막.
Let's go!
The first female Korean group perform at Coachella.
Blackpink, like จริงหรือเปล่า
How do we live up to this hype?
Who would have imagined thousands of people singing in Korea?
And I know the fans want more and more and more.
It's just the beginning.
Hit you with that
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu <laughs> biçim.
Wow.
Ve gördüğünüz gibi şeyi izledik hep beraber. Filmi de başka bir gün yapardım. Nereye geldik biz şimdi? Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere gelmişim. Çok pardon. Evet arkadaşlar, bir sonraki sezona söz veriyorum, izleyeceğiz. Ama şimdi kapatmam gerekiyor. Bu videoyu lütfen elli abone beni yaptırın da bir canlı yayında şunu bir hep beraber bir izleyelim arkadaşlar. Lütfen. Ve he-, sonra hep birlikte görüşmek üzere ve abone oluyorsunuz. Galaxy Kinder. Bye bye.